Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi kesmeden devam ediyoruz ve yeni konumuz 20. Yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya İnkılap tarihine giriş yaptık artık. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Oynatma listelerine de mutlaka göz atıyoruz. Hadi bakalım, abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Şimdi ilk sorumuz Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili. Ne diyor hocam? Buna göre Mustafa Kemal ve arkadaşlarının aşağıdakilerden hangisine karşı oldukları söylenebilir? Bakalım ne diyor hocam? Harp okulu yıllarında Namık Kemal'in eserlerini okuyan Mustafa Kemal'de vatanperverlik fikirleri olgunlaşmaya başlamıştır. Bu dönemlerde okulda Ömer Naci, Ali Fuat yani Ali Fuat Cebesoy çok yakın arkadaşı, İsmail Hakkı gibi arkadaşları ile el yazması bir dergi bile çıkarmış ve hürriyet fikrini de yaymaya çalışmıştır. Hürriyet ne demek? İstiklal demek değil mi? Bağımsızlık demek, özgürlük demek değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal burada neye karşı çıkacak? Tabii ki totaliter rejime karşı çıkacak. Totaliter ne demek? Baskıcı demek değerli arkadaşlarım. Cevabımıza hemen ulaştık. Meşrutiyete dayalı rejime karşı çıkar mı Mustafa Kemal? Hayır, çıkmaz. Hatta biliyorsunuz ki Hareket ordusunun içerisinde de yer almıştır. Hareket ordusu biliyorsunuz ki meşrutiyeti isteyen orduydu. Liberalizm. Yani Mustafa Kemal'in liberalizme karşı düşüncesi değişebilir ama liberalizme karşı olduğunu göstermez. Liberalizm serbest piyasa ekonomisi demektir. Halk egemenliği Mustafa Kemal'in ilerleyen zamanlarda topluma adapte edeceği sistemlerden biridir. Laik toplum zaten olmazsa olmaz. Din ve devlet işlerinin ayrı yürütülmesi demektir. Hukuk üstünlüğünün olması demektir. Cevabımız totaliter rejime karşı oldukları olacaktır. Yani baskıcı yönetim. Geldik diğer sorumuza değerli arkadaşlarım. Sorumuz şöyle. Bu gelişmelerin aşağıdakilerden hangisinin ortam hazırladığı savunulamaz? 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanından kısa bir süre sonra Bulgaristan bağımsızlığını ilan etmiş, Avusturya Macaristan Bosna Hersek'i topraklarına kattığını açıklamış, Girit Meclisi Osmanlı'dan ayrılarak Yunanistan'a bağlanma kararı almıştır. Şimdi güzelce yorumlar yapmamız lazım. Balkanlarda Oho, bu ne? Bunu bırak. Osmanlı Devleti'nin egemenlik alanının daralması. Egemenlik alanı nasıl daralır? Toprak kaybedersen. Bulgaristan çıkmış mı? Elden çıkmış. Bosna Hersek gitmiş mi? Gitmiş. Girit Meclisi gitmiş mi? Gitmiş. Anadolu'ya yönelik Türk göçleri artacak mı? Artacak. Çünkü Balkanlarda toprak kaybetmiştin. Doğru, doğru. Osmanlıcılık ne demekti? Tüm Osmanlı yurttaşlarını tek çatı altında birleştirme ideali demekti. Bulgaristan bağımsız olmuş değerli arkadaşlarım. Değil mi? Balkanlardaki Türk ve Müslüman nüfusu azalacak mı? Azalacak. Sebebi ise göçlerin yaşanmasıdır. Cevabımız A şıkkı. Balkanlarda siyasi birliğin sağlanmasıyla alakalı bir yorum yapamıyoruz. Devam edelim. Geldik diğer sorumuza şimdi. Sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalarken Wilson ilkelerinin yukarıdaki maddelerin hangilerinin güç aldığı söylenebilir? Wilson ilkelerinin Osmanlı Devleti ile ilgili maddeleri şunlardır. Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerde egemenlik hakkı Osmanlı'ya ait olacak. Şimdi bir durum Osmanlı'ya aitse bu durum <clears throat> Osmanlı için olumlu sonuçlar doğuracak değil mi? Tamam. Boğazlar bütün milletlerin gemilerine açık olacak ve boğazlarda devletler arası kontrol sağlanacak. Devletler arası kontrol varsa Osmanlı'nın egemenlik hakları burada zedelenmiştir. Azınlıkların yoğun olduğu bölgelerde ise azınlıklara egemenlik hakkı tanınacaktır. Azınlıklara egemenlik hakkı tanırsan bu durum Osmanlı'yı olumsuz etkileyecektir. Tek olumlu yanı yalnız bir seçeneği olacaktır değerli arkadaşlarım. <clears throat> Devam edelim. Geldik diğer sorumuza. İtilaf devletlerinin bu politikasına göre Osmanlı Devleti aşağıdakilerden hangisine yönelmek zorunda kalmıştır? Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf devletleri Güney Amerika hükümetleri dahil her tarafta kendine müttefik ararken Osmanlı Devleti'ni kendi yanlarına kabul etmemişlerdir. Niye Osmanlı'yı kabul etmiyorlar? Çünkü Osmanlı topraklarını paylaşacaklar. O yüzden Osmanlı ne yapacak değerli arkadaşlarım? İngiltere'nin en büyük düşmanına yanaşacak. En büyük düşmanı hangisi? Almanya. Bakalım şıklar arasında böyle bir şey var mı? Tarafsız politika izlemek. Savaştan önce tarafsız bir politika izliyordu. Sonraki dönemlerde o Almanya'nın yanında yer alacak. Azınlık haklarını genişletemez, Osmanlı egemenlik haklarına ters. Kapitülasyonların başka devletlere de verilmesini sağlamak, yeterince kapitülasyon vermiş zaten. Almanya ile yakınlaşmak doğru cevabımız. Meşruti yönetime zaten geçilmiş değerli arkadaşlarım. Birinci Dünya Savaşı yılları zaten ikinci meşrutiyet dönemidir. Cevabımız Almanya ile yakınlaşmak olacaktır. Osmanlı'yı istemezlerse Osmanlı da onların düşmanlarına yanaşır. Yani Almanya'ya. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Meşrutiyet yönetimini istemeyenlerin çıkarmış olduğu 31 Mart isyanı Selanik'ten gelen hareket ordusu tarafından bastırılmıştır. Mahmut Şevket Paşa komutasındaki bu ordunun kurmay başkanlığını Mustafa Kemal yapmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Mustafa Kemal meşrutiyet yönetiminin devamından yana mıdır? Yanadır. İlk soruda bundan bahsettik. Çünkü isyanı bastırmış. Hareket ordusu isyanı bastırmakta başarılı olmuş mu? Olmuş mu değerli arkadaşlarım? Olmuş. İsyan bastırılmış. Saltanat yönetimi tavizler vermek zorunda kalmıştır. Taviz ne demek? Ayrıcalık demektir. Herhangi bir ayrıcalıktan bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. Şuna dikkat et. Bu bilgiye göre diyorsa dışına çıkma cevabı ulaşacaksın. Cevabımız B şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Diğer soruyu gördünüz değil mi değerli arkadaşlarım? Sanki bir bulanıklaşma oldu. Şöyle. Bulanıklaşma olmadı değil mi? Tamam. Geçelim. Geldik diğer sorumuza sevgili arkadaşlarım. Yukarıdaki verilenlerden hangileri Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı içerisindeki faaliyetleri arasında gösterilemez? Mustafa Kemal'den her sene soru geliyor. Çanakkale Savaşları'nda İtilaf devletlerine karşı mücadele vermesi. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Bu bir. Trablusgarp Savaşı'nda gönüllü olarak İtalya'ya karşı savaşması. Trablusgarp Savaşı 1. Dünya Savaşı'nın içerisinde yer almıyor değerli arkadaşlarım. Tarihimiz 1911, o yüzden bunu ele. Kafkas Cephesi 1. Dünya Savaşı ile ilgili bir durumdur. Muş ve Bitlis'i geri alıyor. Hangisi gösterilemez dediğine göre cevabımız yalnız 2 olacaktır. <clears throat> Sevgili arkadaşlarım, tüm konular hakkında soru çözümü yapacağız. Biliyorsunuz ki konu anlatımlarını durdurmuştum. Konu anlatımlarını ben nasıl yapacağım, yani nasıl yapacağımı söylemiştim. Şubat ayından itibaren sizlere bir kamp hazırlayacağım ve tüm konuları en baştan alıp tekrar edeceğiz ve böylece sınava hazır hale geleceksiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.